Paranızı istediğiniz zaman geri alabilirsiniz. Ben bu işi yapmayacağım.
Neden?
Çünkü polis araştırıyor. Bir daha denemem demek, yakalanmam demek.
Bu ne demek oluyor Erdinç Bey? Biz burada oyun mu oynuyoruz? Ne olursa olsun bu iş tamamlanacak.
Bakın hanımefendi, biraz daha ısrar edip zorlarsam bu silah buradan çıkar. Ve bu işle alakalı kim varsa indirmeden de geri yerine girmez.
Bu kadar yeter. Biraz da ben konuşmak istiyorum. Bana bak aslanım. Beni iyi dinle. Pelin Hanım sana ödeme yaptı. Sen de üstüne aldığın işi tamamlayacaksın. Hı? Sonra bir düşünsene. Ortak dostlarımızın aldığın işleri yarım bıraktığını duymasını istemezsin herhalde. Hı? Derdimi anlatabildim mi? Hı. Pelin Hanım, bana güvenebilirsiniz.
Misafirimizin elindekileri al Gülter. Gülter.
Efendim abi.
Elindekileri. Misafirimizin elindekileri al bir zahmet.
Onca olaydan sonra evimizde ne işi var? Hediyesini de kendisini de istemiyoruz. Başımıza onca bela açtıktan sonra...
Kendisi de hediyesi de gitsin.
Kapımızı çalan her kim olursa olsun misafirimizdir. Hadi. Dediğimi yap. Misafirimizin elindekileri al.
Neriman. Kızım senin bundan haberin var mıydı?
Yuh yani Gülter abla, kızı kapattınız eve, nereden haberi olsun?
Sen sus Fahriye. Neriman.
Yok hala, nereden haberim olacak? Zaten o olaydan sonra ben hiç Macit'le görüşmedim.
Ay niyeyse hiç inanmadım buna hiç. Bak çikolatayla çiçeği de sana getirmiş. Gerçi bana kalsa fırlatır atardım çöpe. Abime dua etsin.
Of, acaba ne konuşuyorlar?
Ay Allah'ım, acaba ne mi konuşuyorlar? Kızım sen bu çocuk yüzünden canından olmuyor muydun? Allah'ım ya. Unut yavrum sen bu işi, unut. Bak baban seni hayatta vermez bu Macit'e. Al kızım bunu. Sen de bunu al.
Bunun adını Sherlock Gülter koyacakmışız. <laughs> O, o da ajan ya. İzlediniz mi? Ha?
Seni dinliyorum oğlum.
Efendim, e, sebebi ziyaretin, yani sizin de anladığınız gibi kızınızı kendime, yani tabii sizin için de uygunsa.
Kızınız Neriman'ı kendime istiyorum efendim.
Sana daha önce söyledim. Bu iş olmaz diye. Niye olmaz biliyor musun? Çünkü ailenle bile gelemeyecek. Kız istemeye önceden haber verip müsaade istemeyecek kadar bu adetlerin dışında bir dünyaya aitsin oğlum.
İki insan birbirini bütün varlığıyla sevdikten sonra bu adet ve kuralların ne önemi var ki? İşte ben de o yüzden
Çiçeğini, çikolatanı aldın ve geldin. Ama şimdi ben sana bu iş olmaz diyorum. Kızımın senin yüzünü bile görmesini istemiyorum. Unut bu işi. Git kendine denk birini bul. Onunla mutlu ol sen de. Şimdi efendi gibi evimden gitmeni istiyorum.
giderim. Size saygısızlık etmek istemem. Ama niyetimin ne kadar ciddi olduğunu tekrar düşünmenizi isterim.
Düşünecek bir şey yok.